Fosil sergimizi gezdiniz. Neler düşünüyorsunuz fosillere baktıktan sonra?
E, fosiller çok ilginç geldi. Çok güzel. E, daha önce birkaç küçük örneklerini görmüştüm. Fakat e, burada daha büyük örnekler var e, ve göreceğimi de hissediyorum zaten. E, o açıdan çok ilgimi çekti ve özellikle hani milyonlarca yıl sonra e, bize ulaşmaları e, çok hoş oluyor. Ben aynı duyguyu e, mesela Ayasofya Müzesi'ni gördüğüm zaman da hissediyorum. Oradaki bir taşa dokunduğum zaman diyorum ki İşte yüzyıllarca, belki binlerle ifade edilen bir yıl önce birileri ona dokunmuş. Şimdi ben dokunuyorum. O havayı solumak falan çok değişik. Burada da çok değişik şeyler e, gözüme iliştiği için çok hoşuma gitti. Ve böyle bir yerde olması da çok güzel. Çünkü e, dediğim gibi e, bir ayrı bir müzede olsa bir yarım gün harcamanız lazım. Burada ben bir alışveriş için gelmiştim. Hemen ilgimi çekti. Dolaşmaya başladım. Daha kısa bir sürede o, bu işimi görüyorum.
Bilgilendiniz.
E, evet, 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 evet. Yani çok çok güzel bir e, şey olmuş. E, tebrikler.
Teşekkür ederiz. Canlılarda bir değişiklik olmadığını gözlemlediniz.
E, evet, e, şeyde hani e, bir canlılarda işte şurada bir gördüğüm balık var, yüz elli milyon yıldır aynı olduğu söyleniyor. İşte şey pek çok şey değişmeden gelmiş. O da ilginç. E, hani bazı teorilerin e, doğruluğu ve yanlışı hakkında belki örneklerdir.
Evrim teorisi.
E, mesela hani e, öyle midir böyle midir? İnsanlara değişik fikir de verebiliyor.
Teşekkür ederiz.
Rica ediyorum. Başarılar diliyorum.